Evet arkadaşlar, bugün domates budama işlemine başladık. Ağustos on beş dikimi bu. Büyük daneli domates. Danino marka. Yağmurlar gelmeden budama işlemi yapıyoruz. Küf pas olmaması için. Açılsın yani bir an önce de soğuklar başlamadan, don vurmadan domatesi bitirmeye çalışıyoruz. İşte budanan yer böyle arkadaşlar. Açığa çıktı domatesler. Ya makasla kesiyoruz. Tam dibinden alıyoruz. Küf pas olmaması için makas kullanınız. En iyi makas. <coughs> Elle kırıldığı zaman e, ne yapıyor? Yüzülüyor. Şöyle göstereyim. Şöyle yüzülüyor. Bak yüzüldü mü buradan küf pas geliyor. Ama makasla kesildiği zaman düz çıkıyor. Onun için makas kullanın. Artık bu son budama, artık bir daha budamayız. Son bir defada dolama yapıyorum. Ondan sonra bunun işlemi tamam. Safi toplama. İşte ara sıra ilaç. Şu an beyaz sinek de var içinde de. Yaprak işi bitince küfpas ilacıyla beraber karıştırıp atacağım. Son dolamayı da yapıp tamamdır bu iş. Ha.
Şöyle domatesler meydana çıktı mı çok güzel oluyor. Ne güzel bir şey. İnsanın morali yerine geliyor. Yaprağın arasında gizli domatesler. Bakınca hiçbir şey yok gibi de aldın mı yaprağı domatesler <laughs> meydana çıkıyor. Yani şu filizleri de alıyoruz. Şu filizleri. Filizleri almamız gerekiyor. Güç bunlara gitmesin. Ha. Evet arkadaşlar, işte alınan yerler bu şekil çıkıyor. Bu Danino bayağı daneli az tutuyor ama daneli bayağı gramajı yüksek.
Bazen <laughs> yaprak diye böyle hata yapabiliyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bir alınan yere bakın, bir de alınmayan yere. Tabii ki alınan yer bir başka oluyor. Evet, arıların işi de bitti. Tepe çok oldu kıralı. Arıların işi bitti. Zaten arı birkaç tane şey kalmış içinde. Var birkaç tane dolaşıyor. Ama yapacak bir şey yok işte, arılar böyle ölüp gidiyor. Bir sezonluk bu arılar, bambus arıları.